Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tabii ki Iron Man olarak devam edeceğiz. Süper Tyson'dayız. İsteyen girebilir, isteyen girmeyebilir. Ama isteyen girebilir, isteyen girmeyebilir. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir dakika ben bir dakika ben bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Anam! Geri geldim bu arada, ben Iron Man oldum. Şunu açayım mı? Iron Man oldum ben. Keşke Ant-Man'ı seçmiştim. Seçseydim ben. Bu ne? Kedi nasıl? <laughs> Evet arkadaşlar, şuradaki, ay geri geldim arkadaşlar. Zaten yapacağınız gerekeni biliyorsunuz. Kanalıma abone olup bir de like atmanız, bir de tüm bildirimleri açmanız. Eğer bunların hepsini yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi bunu şeylerin hepsini yaparsanız, yaparsanız çok sevinirim. Aynen o kadar sevinirim ki. Zaten ben ne kadar sevineceğimi bile bilemezsiniz. Çat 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 çat. Mega Dropper, Dropper, Mega Dropper. Ultra Dropper, Mega Dropper. Ultra Dropper, Mega Dropper. Buna verdik. Ultra Dropper, Mega Dropper. Ultra Dropper, Mega Dropper. Ultra Dropper, Mega Dropper. Ana bak bu yukarı çıkıyor ha. Ultra Dropper, yine Dropper. Ultra Dropper, yine Dropper. Ana bu eve girer lan. Ultra Dropper, yine Dropper. Ultra Dropper, yine Dropper. Anam anam aynen aynen. Aynen lan, hadi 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 hadi. Hadi Ultra Dropper, yine Dropper. Aynen aynen girdik. Kardan da şey yaparız. Al şunları al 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 al. Al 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 ne varsa al. Hepsini kullanacağım, al. Kaç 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 aynen. Çok iyiymiş lan. Kaç kaç uy. Vay. Anam anam. Fiş, fiş. Flash değil mi bu? Selam. Ultra Dropper yine Dropper. Ultra yine Dropper. Selam. Selam bebek muru ben kelebek. Gibi gibi sözlerin o gelenek. Aslında son anlar bir onu çekiliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoma like atıp yani videolarımın hepsini teker teker beğenip ve bildirimleri açmanız, bir de YouTube kanalımı takip etmeniz, Buğra Tekinaslan'ı takip etmeniz, o da benim o da benim YouTube'um. Ee, at, zaten biliyorsunuz ben atacağım.
Arkadaşlar şimdi düzgün sakin söyleyeyim. Ev böyle hızlanınca heyecanlandım. Videomu teker teker beğenip like atıp e, bir de kanalımı takip edip bir de tüm bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir de TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Pro Buğra bir iki üç dört beş TikTok'taki adımla çat. Anam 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 anam. Uzaylıyım oğlum ben. Uzaylıyım ben. Uzaylıyım ben. Uzaylıyım ben. Şu Black'i çok merak ediyorum. Blink. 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 Blink, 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 blink. Hastası olunlar. Bir fotoğraf çekelim. Yapalım. Evet arkadaşlar, hemen uy day. Uy day. Bakın ha bu. Bak oyunun bug'ını buldum ha. Şimdi çantaya geliyoruz. Şunu koymamız yok mudur? Aynen. Kılıcı da koyalım. Bu hızlı çok iyi. Çıkmamız için yarayacak. Bu ne? Lan ya hayır ya. Çok hızlıya bastım aynen. Neyse arkadaşlar, kendi bölgeme geldim. otuz bir bin lira param oldu. Vay be. Bu kadar para bende yok lan. Aynen şu dropperları bitirmek istiyorum. Şu aşağıdaki dropperları bitirmek istiyorum. on bin lira verdim. Aynen. Aşağıdaki dropperları bitirelim. Bu dropper, ultra dropper, bu dropper. Bu dropper, bu dropper. İşte neyse o an. Yani ya şunu hiç sevmiyordum. Onu bunu. Onu bana değil, buraya atalım. Aynen. Çantaya atalım onu. Mega dropper. Bye derin. Bye derin. Bye derin. Evet arka anam ya. Niye çıktın la? Wow. Git. Git. Lan hayır hayır. Ya neyse arkadaşlar, ben böyle milletin evine girmeyi hiç sevmedim. Huylarını falan. Ben en iyisi paramı alayım, on iki bin T L'mi. Gidiyorum üst kata. Aynen beş dakikadan zaten on iki bin lira birikmiş. Bayağı iyi baba. Yapıyorum ve iki buçuk bin liraya şuraya şeyi açıyorum aynen. Ve bunu açıyorum. Bunu, bunu, bunu. Aynen açıldı mı? Aa bak bak bak. Bunun özel köpeği mi var? Dur bakayım, bir şey yapıyor mu lan sen? Yapıyor mu bakayım?
Hova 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 öyle hır hır yapıyor. Hır. Tam bir tane açık birisi var mı, ona deneyeyim bu köpeği. Aynen şu şu. Şu köpek var. Onu öldürme valla. Vi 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 vi. Bir de şu var aynen. Selam, benim köpeğim var. Keşke ısırsa. Reset çekelim aynen. Reset çekelim ki şey olmasın. Neydi olmasın işte. Paramı da alayım ben, on dokuz bin liramı. Acaba para çok yavaş artıyor bu arada. O, aynen çantana gitti değil mi? Aynen. Çok iyi oldu. Arkadaşlar güzel bir şey çıkmıyor ki bir tane. Güzel güzel bir tane bir şey çıksa alacağım. on beş bin lira aynen. Bak verdim, değdi mi? Bu ne? Değsin bazen. Bu değsin ya. Değsin abi. Abi bu ne ya? Gördün mü abi bu ne? Hmm. Bu ne ya? Gözünü seveyim, bir tane akıllı bir şey versinler. Aynen ya. Ben yine reset çekmek istiyorum. Arkadaşlar gözünü seveyim, bir tane mantıklı bir şey verin ya. Bu ne oğlum? on dokuz bin hatta yirmi bin lira param oldu. Ya yirmi bin lira paraya ne alabilirim ki? Aynen ya. Güzel bir tane kılıç bile yok. Aynen aynen aynen. Tamam. Tamam, görüşürüz. Bu oyun what? Burada da var galiba aynen. Ay şunu ver anam. Kaç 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 kaç. Ya ya ben ona yirmi beş bin lira mı verdim? Allah'ım. Bak lan sen. Saldıracak kılıcım da yok doğru. Doğru düzgün. on bir bin lira param var. Ben gidip azıcık takılacağım. Şunu da alayım. Şunu eve girerim aynen. Evet arkadaşlar, neredeyse bu kadar yapıp anam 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 hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim geçeceğim. Geçeceğim geçeceğim aynen. Lan dur, oradan geçmeyeceğiz. Geçeceğim geçeceğim. Koş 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 hemen at bana. Koş koş koş. Hadi sen bir şey yap, ben sana gelirim böyle bak.
Aynen bak girdim. Oy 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 oy. Oy geri çıkalım. Oy geri çıkalım. Oy geri çıkalım. Oy geri çıkalım. Aynen aynen aynen. Oy geri çıkalım. Anam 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 nasıl olmadı lan? Lan. Evet arkadaşlar. Çatı. Evet arkadaşlar kasımı e, iki like atarsanız kas ay bu oyunun devamı gelecek. Anam anam öldüm anam. Şimdi benden bence bu kadar. Ne diyorsunuz? Daha çıkar mı? otuz üç bin lira para. Bak son bir tane daha bir şey koyuyorum. Ondan sonra başka bir şey koymayacağım. Bakın şunu koyuyorum aynen. Şunu koyacağım ve ondan sonra hiçbir şey koymayacağım başka. Vay be, para olmuştur para. Yarım saatten beri yukarıda bekliyorum ya. O yarım saat oldu en fazla. Aynen aynen aynen. Oh, on beş bin lira para. Ya arkadaşlar onu da koymak üzere bulunuyor, bulunuyor muyuz? Bulunuyor muyuz? Bulunuyor muyuz? Bulunuyor muyuz? Bulunduk. Bu ne lan? Sık sık geçmişe, sık sık geçmişe. Ana ben böyle ateş ederim ha. Aynen. Viii, telam. Ateş edeceğim lan. Ne yapıyorsunuz lan bebeler? Bir tutturabilsem. Aynen aynen bak tutturuyordum ha. Selam ananı anam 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 kaç kaç. Hayırdır lan? Lan hayırdır lan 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 hayırdır. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ancak bu kadar yapabildim bakın. Hayır ya. Bugünün sonuna geldik. Bugünkü videomuzun beraber Roma'ya karar verdik. Bir dakika kardeşim bir dakika. Roma olmaya karar verdik. Lan bir dur. Lan bir dur ya. Neyse dışarıda bir Roman olmaya karar verdik. Dediğim gibi şuna şöyle koşalım. Roman olmaya karar verdik. Evet arkadaşlar bugünkü sonuna gelelim artık. Evet arkadaşlar bugünkü sonuna geliyoruz. Ee, anam ya gelme lan gelme. Kanalıma beğenip like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yine bir kere daha diyeyim. Ya ya neyse tamam evin içinde yapalım o zaman kapanışı, ne yapayım. Öldü sürekli. Evet arkadaşlar o zaman bu ay, dur lan dur. Şöyle bir şey yapalım. Sonunda bir kapatamadık videonun lan. Ha. on iki dakika oldu lan video. Aynen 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 aynen.
Lan. Lan oğlum var ya. Oy, yarım saatten çıkacağım. Aynen. Aynen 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 aynen. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sizinle beraber böyle hopala hopala zıpladık. Hopala hopala inşaat ettik evimizi. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, ne desem ben de çok uzattım artık. Çok uzatıyorum videoları artık. Direkt bay bay demem lazım. Ve bay bay.